Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin sizden ricam. Zil bildirimini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yorumunuz diliyorum ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Evet, bakın fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. <clears throat> Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <clears throat> Çok uğurlu bir şansınız var sizin. Bu uğurlu şansınız da bahtınız da gelip size konacak arkadaşlar. Hem de yakındır. Birkaç ay içerisinde uğrunuz, şansınız, bahtınız da geliyor güzel dostlarım. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 5 vakitte. Siz 5 gün, 5 hafta, 5 ay içerisinde arkadaşlar kafanızın üstüne çok güzel bir hediye konacak. Bu hediye sizi gerçekten rahatlatacak, sizi mutlu edecek bir hediye olacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Durmuşsunuz, durmuşsunuz, turnayı gözünden vuracaksınız arkadaşlar. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek öyle güzel bir turnayı gözünden vuracaksınız ki size büyük bir rahatlama gelecek. Büyük bir şekilde hafifleyeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Üzerinizden çok büyük büyükler kalkacak arkadaşlar. <clears throat> Kafanızda biriyle alakalı iki tane soru işareti var. Siz bu soru işaretinin cevabını alıyorsunuz dostlarım. Kafanızda dediğim gibi iki tane soru işareti çıkmış. Bu soru işaretinin cevabını yakın bir zamanda alacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Size bir yerden bir para gelecek arkadaşlar. Maddi anlamda o kadar çok rahatlayacaksınız ki huzur bulacaksınız. Yani bir yerden size maddi anlamda çok güzel bir para geliyor dostlarım. Burada saçları lüle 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 kıvırcık saçlı esmer bir bayan var. Bu bayanın size bir sürprizi var arkadaşlar. Kıvırcık saçlı esmer. Dediğim gibi saçları böyle lüle lüle çıkmış çok tatlı bir bayan. Size çok özel güzel bir sürprizi var dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Size iki kişi haksızlık yapmış. O kadar çok pişmanlar ki. Bunlar gelip sizden özür dileyecekler. Aşırı bir pişmanlık duyuyorlar. Dediğim gibi bunlar sizden gelip özür dileyecekler dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, Temmuz ya da Ağustos ayında, bakın Haziran 2023 yılındayız. Temmuz ya da Ağustos ayında arkadaşlar. Siz bir yere gideceksiniz, yatılı bir yere gideceksiniz dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ummadığınız bir anda birinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Çok şaşıracaksınız. Ya bu böyle miymiş diyeceksiniz. Bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Ummadığınız bir anda hem de şaşıracaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. <clears throat> Siz iki kişiyi hayatınızdan çıkartıyorsunuz ve noktalıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar size iyi gelmiyor. Bunlar sizi daraltıyor, moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Siz iki kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar 22 rakamı çıkmış. Siz 22 gün sonra çok özel bir şeyle karşılaşacaksınız. Bu özel bir şey sizi o kadar çok rahatlatacak, o kadar çok rahatlatacak ki öyle güzel bir şey kazanacaksınız 22 gün sonra. Burada arkadaşlar çok sinsi bir kadın var çevrenizde. Kilolu, kapalı, tesettürlü bir bayan. Bayağı böyle bir sinsi çıkmış, onu söyleyeyim. Siz bu bayana çok dikkatli, temkinli olun. Bayağı sinsi çıkmış yani. Öyle böyle değil dostlarım. <clears throat> Hedef atlıyorsunuz. İş yerinde, kariyerinizde bayağı böyle bir hedef atlayacaksınız arkadaşlar. Bu hedef sizi çok iyi yerlere götürecek bir hedef atlayacaksınız dostlarım. Birini çok düşünüyorsunuz. O da sizi düşünüyor karşılıklı. İki tarafta birbirini arayacak arkadaşlar. İki tarafta birbirini çok düşünüyor, çok da değer veriyor. Dediğim gibi birbirlerini arayacaklar yani, öyle söyleyeyim size. Burada bir arsa çıkmış arkadaşlar. Arsa almayı böyle bir planlıyor musunuz? Burada bir arsa çıkmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim size, galiba bir arsa alacaksınız. Öyle diyeyim size. <clears throat> 65 yaşın üzerinde burada bir bayan var. Bu bayan sizi çok seviyor. Çok da değer veriyor arkadaşlar. 65 yaşın üzerinde çıkmış bu bayan. Sizi çok seviyor. Çok da değer veriyor yani. Onu söyleyeyim size dostlarım. Büyük bir sır öğreneceksiniz siz yakın bir zamanda. <clears throat> Bu sır arkadaşlar sizi şok edecek. Hem de bayağı böyle bir şok edecek. Büyük bir sır öğreneceksiniz. 2 ay sonra arkadaşlar siz bir yere gidiyorsunuz kalmaya. Artık bilmiyorum nereye gideceksiniz. 2 ay sonra bir yere kalmaya gidiyorsunuz. Yani öyle söyleyeyim size. Burada bir arkadaşlar şöyle kocaman karanlık çıkmış, gördünüz mü? Siz büyük bir karanlığın içindesiniz ama bu karanlığın içinden ne yapıp ne edip çıkacaksınız arkadaşlar. Burada büyük bir karanlık çıkmış. Dediğim gibi bu karanlığın içinden sıyrılıyorsunuz ve çıkıyorsunuz, rahatlıyorsunuz.
Burada kocaman bir çeşme var arkadaşlar. Yani bu çeşme sizi çok rahatlatacak bir çeşme olacak. Burada size bir yerden böyle iş akışı ve para akışı var. Bu para akışı sizi çok rahatlatacak. İş akışı sizi çok rahatlatacak dostlarım. Üzerinize çok fazla halsizlik var, yorgunluk var, bitkinlik var. Bu gidecek arkadaşlar. Bu halsizlik de, yorgunluk da, bitkinlik de inşallah gidecek üzerinizden dostlarım. Siz birini şikayet edeceksiniz, o da sizi şikayet edecek. Böyle karşılıklı siz birbirlerinizi şikayet edeceksiniz yani, öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kocaman böyle bir üzüm yaprakları görüyorum ben, dolu dolu. Size dolu dolu nasipler geliyor. Dolu dolu bereketler geliyor. Burada kocaman çıkmış hem de. Bir bomba haber var arkadaşlar. Birisi bomba bir haber patlatacak. Yani bu habere o kadar çok şaşıracaksınız ki öyle böyle değil, bomba bir haber var burada. Birisi sürpriz yapacağım derken böyle elini yüzüne bulaştıracak arkadaşlar. Buna siz bile şaşıracaksınız yani sürpriz yapacağım derken dediğim gibi böyle elini yüzüne bulaştırıyor tamamen. Bu da avukatlık, mahkemelik, hukuksal mevzular olacak arkadaşlar. Yakınlarınızdan birine ona destek olacaksınız siz. Onun dar zamanınıza yanında olacaksınız. Geçmişte biri sizi zor duruma bıraktı mı? <clears throat> O kadar çok pişman ki sizi zor duruma bıraktığı için, sizi üzdüğü için burada aşırı bir pişmanlık duyan biri var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şüpheleriniz doğru çıkacak. Siz birinden şüpheleneceksiniz. Dediğim gibi burada şüpheleriniz doğru çıkacak arkadaşlar. Buna siz şaşıracaksınız. Meğersem ben nokta atışı yapmışım diyeceksiniz yani, öyle diyeyim size. Bazı sırt ağrılarınız var. Bunlar inşallah dinecek arkadaşlar. Burada sizin sırt ağrılarınız çıkmış. Bunlar sizi gitgide huzursuzluk yaratıyor, huzursuzluk veriyor. Ama bunlardan kurtulacaksınız dostlarım. Burada arkadaşlar gelin ve damat görüyorum ben. Bu gelin ve damat o kadar temiz çıkmış ki etrafı tertemiz çıkmış. Burada bir gelin ve damat görüyorum. Umarım hayırlısı olur sizin için. Siz 3 konuda tırmanışa geçiyorsunuz arkadaşlar. Maddi, manevi, iş olur, aşk olur. 3 konuda siz büyük bir şekilde tırmanışa geçiyorsunuz dostlarım. İstediğiniz bazı şeyler var. Onlara ulaşmak için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz ve onlara ulaşacaksınız dostlarım. <clears throat> Birini arkadaşlar çok şımartmışsınız, tepenize çıkartmışsınız, onu söyleyeyim size. Artık diyorsunuz kimseyi şımartmayacağım, haddinden fazla böyle bir bağlanmayacağım, onu söyleyeyim, tepenize çıkartmışsınız birini. Şimdi ceremesini çekiyorsunuz dostlarım. Bazı şartlar el vermemiş ama artık bu saatten sonra bazı şartlar el verecek arkadaşlar. Hayatınızda böyle güzel gelişmeler, güzel şartlar olacak dostlarım. Burada bir adama ya da bir bayana çok yüz vermişsiniz. Şimdi yüzün astarı yok yani, yüzsüz bir şekilde sürekli bir şeyler istiyor. Burada bir adam ya da bir kadın birinin yuvasını yıkmış. <clears throat> Yuvasını yıktığı için de şimdi kendi yuvası yıkılmış yani, öyle söyleyeyim size dostlarım. İçinize dert olmuş bir şey var. Yani o kadar çok, o kadar çok dert olmuş ki içinize. Bir türlü atamıyorsunuz, bir türlü fırlatamıyorsunuz. Ama ailenizin desteğiyle arkanızda güç olduğu için o içinizdeki dertten kurtulacaksınız dostlarım. Arkadaşlar siz bile çok fazla böyle bir zıt düşüyorsunuz. O onu diyor, siz onu diyorsunuz. Baya böyle bir siz zıtlaşıyorsunuz, onu söyleyeyim size. Ama artık buna bir çözüm bulmanız lazım, bir orta yol bulmanız lazım. Onu söyleyeyim size dostlarım. İki kişiye söz vereceksiniz ve sözünüzü de tutacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim, sözünüzü tutuyorsunuz. Burada kocaman bir söğüt ağacı var. O kadar çok parlak çıkmış ki tam da yanınıza duruyor. Yani nasibiniz sizin tam yanınızda ama göremiyorsunuz. Onu bir görün derim arkadaşlar. Çok yakınınızda böyle bir söğüt ağacı var. Nasibiniz var, onu söyleyeyim. Birinden çok çekiyorsunuz ama artık çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu bir değil, <clears throat> iki değil, üç değil. O kadar çok, o kadar çok bu kişiden çekiyorsunuz ki ama artık çekmeyeceksiniz. Yorulmuşsunuz, böyle bir gına gelmiş. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Artık çekmek zorunda değilim diyorsunuz, çekmeyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim dostlarım, burada çok disiplinlisiniz. Bazı konularda bu çok güzel bir şey. Disiplin güzeldir gerçekten. Ama fazlası zaten zarar. O yüzden artık böyle birine karşı disiplininizi geri çekiyorsunuz. Disiplinli davranmayacaksınız. Burada zalim bir düşmanınız var. Belasını buluyor arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Burada zalim bir düşmanınız çıkmış. Bu kişi belasını buluyor dostlarım. Onu söyleyeyim size. İşte yapan belasını bulur. Yuvayı kuruyorsunuz dostlarım. Hani bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Siz yuvanızı kuruyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım.
Arkadaşlar çok koşturduğunuz işler var. Onlarla ilgili çok fazla gelişmeler var. Çok güzel fırsatlar var. Dileğiniz de olumlu, onu söyleyeyim. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabaktan neler çıkacak arkadaşlar. Bu da tek başına pencerenin önünde oturmuş böyle bir etrafı seyrediyorsunuz. Böyle bir kara kara düşünüyorsunuz. Ve ne yapacağınızı, ne edeceğinizi şaşırmış durumdasınız. Böyle bir ikilemde kalmışsınız, bir ortada kalmışsınız. Artık kendinizi toparlayacaksınız dostlarım. Yani artık böyle bir ikilemde yok. Ne yapıp ne edip kendinizi toparlayacaksınız. Üzerinizde birinin arkadaşlar çok fazla nazarı değmişsin üzerinize. Yakın bir zamanda akrabalarınıza, konu komşu bir arkadaşınıza böyle bir evine gittiniz mi? O kişinin size işte çok fazla gözü değmiş. Çok fazla da nazarı değmiş arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Çok güzel bir ortama gireceksiniz. Böyle göğsünüzü gere gere gireceksiniz. Yani güçlüsünüz, azimlisiniz, hırslısınız. Göğsünüzü gere gere giriyorsunuz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kazanmak istediğiniz iki tane şey var. Siz ne yapıp ne edip onları kazanacaksınız dostlarım. Dediğim gibi iki tane şey çıkmış. O ikisini de kazanıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Bu da arkadaşlar 2 ay ya da 4 ay arasında siz kendinizle alakalı büyük bir değişim yaşayacaksınız. Yani buna siz bile şaşıracaksınız. 2 ayla 4 ay arasında bu değişimi yaşayacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Bu da arkadaşlar 10. aydan sonra siz böyle bir para biriktirmeye başlayacaksınız. 10 rakamı çıkmış. 10. aydan sonra siz böyle yavaştan yavaştan adım adım para biriktirmeye başlayacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok güzel bir birikim geliyor size doğru, böyle bir yaklaşıyor. Yani öyle güzel bir birikim çıkmış ki dediğim gibi yavaş yavaş geliyor size doğru, böyle yavaş yavaş da yaklaşıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. <coughs> Size iki kişi sırt çevirmiş zamanda, şimdi çok pişmanlar. Bunlar gelip sizden özür dileyecekler. İki kişi sırt çevirmişler. Dediğim gibi bunlar şimdi gelip sizden özür dileyecekler dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Ama siz kabul etmeyeceksiniz. Çünkü istemiyorsunuz. Onlarla muhatap olmak istemiyorsunuz artık. Bir kere ağzınız yanmış, bir daha niye yansın ki diyorsunuz, istemiyorsunuz.
Bu arkadaşlar ip atlıyorsunuz siz. <clears throat> Hedefinize, hayalinize doğru koşacaksınız. Bu da kocaman bir ip atlıyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir sıçrayışa doğru geçiyorsunuz dostlarım hayatınızla ilgili. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Sağlığınıza bir tık daha dikkat edin arkadaşlar. Kendinize önem verin. Sağlığınıza dikkat edin. En önemli zenginlik sağlık arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar 3 tane kara bulut var üzerinizde. Bu üçü de inşallah geçecek. Kafanızın üstüne 3 tane konmuş. Dediğim gibi üçü de gidiyor dostlarım. Kara bulutlar gidiyor, öyle söyleyeyim size. Yalvar yakar biri size bir şey yaptırmaya çalışacak ama yine de yapmayacaksınız. Böyle yalvar yakar ne olur yap ne olur yap ama yine de yapmayacaksınız. Size ters gelen şeyi yapmayacaksınız. Arkadaşlar burada sizden korkan biri var. O kadar çok o kadar çok korkuyor ki. Yani öyle söyleyeyim size. Bu kişi çünkü bir şeyler saklıyor, gizliyor ki o yüzden sizinle muhatap olmak istemiyor. Sizinle aynı ortama girmek istemiyor. Hani anlar mı ya da ağzından kaçırır mı diye korkan biri var burada. Bu da arkadaşlar bazı sıkıntınız var. Kariyer hayatınızla ilgili. Siz bunu çözeceksiniz. Yani ne yapıp ne edip bunu çözeceksiniz dostlarım. Etrafınızda dönen bir dolap var. Siz bu dolabı ne yapıp ne edip yakalıyorsunuz arkadaşlar. Etrafınızda bir dolap çıkmış. Dediğim gibi ne yapıp ne edip bu dolabı yakalıyorsunuz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar sürekli böyle içinize at at birikmiş, bir anda patlayacaksınız. Ağlama olacak. Bir anda böyle bir siz ağlayacaksınız arkadaşlar. Buna siz de şaşıracaksınız. Bir anda böyle bir ağlama gelecek size. İçinize dökeceksiniz, rahatlayacaksınız. Burada çok cimri biri var. Yani siz onda zamanında eliniz açık davranmışsınız, ona destek olmuşsunuz ama o şimdi size olmuyor. Cimri davranıyor. Öyle söyleyeyim size. Çok şaşıracaksınız. Kime niyet kime kısmet arkadaşlar. Yani bir şey beklerken daha özeli daha güzeli gelecek. Kime niyet kime kısmet olacak dostlarım. Biri sizi yüzsüz bir şekilde arayacak. Diyorsunuz ya bu beni hangi yüzle arıyor? Çünkü yüzsüz. Yüzü kızarmıyor. Böyle bir utanmıyor yani, öyle söyleyeyim. Biri sizden af dilemek için arayacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.